Dün itibariyle de Türkiye'nin terörsüz Türkiye oluşturumunu sağlamak için tarihi bir eşik geride bırakılmıştır. Örgüt tamamen Türkiye'nin sınırlarından çekileceğini ve bir daha Türkiye'de terör eylemi olmayacağını ilan etmiştir. Ümit ve temenni ediyoruz. Buradan çekilen örgütün ayrıca sınırlarımız ötesinde de varlığını en kısa süre içerisinde tasfiye etmesi ve artık bu bölgede sadece Türkiye'de değil, Suriye'de de, Irak'ta da, İran'da da, başka bölgelerde de bir daha terörden bahsedilmediği bir döneme girmeyi temenni ediyoruz. Bunun için gayretle çalışıyoruz. Terörsüz Türkiye, terörsüz bir bölge demektir. Orta Doğu'yu babalarının çiftliği gibi bulan ve burada istedikleri gibi at oynatanların atlarının bir daha bu bölgeye girmemesi demektir. Terörsüz Türkiye, bu bölgeyi istedikleri gibi tasnif edeceklerini zannedenlere karşı birlik ruhuyla Anadolu'nun, Mezopotamya'nın, Orta Doğu'nun bütün halklarının bir araya geçerek, yani Alparslan'ın çocuklarının, Kılıç Arslan'ın çocuklarının, Selahaddin Eyyubi'nin çocuklarının bir araya gelerek Ya Allah diyerek yeniden ayağa kalkması ve insanlığa insanlığı öğreteceği yeni bir dönemin kapısını açmaları demektir. Allah hayırlı etsin. Allah bu milleti hep birlikte, beraberlik içerisinde daha nice günlere ulaşmayı nasip etsin diyorum.